Gündeme dair her şey Ufuk Karcı ile Konuşan Türkiye'de. Ufuk Karcı ile Konuşan Türkiye hafta içi her sabah 9-10 arası Türkiye'nin en iyi radyosu BestFM'de.
Türkiye'nin en iyi radyosu BestFM'desiniz. Ufuk Karcı ile Konuşan Türkiye başladı kıymetli dinleyenler. Kıymetli dinleyenler, Türkiye gündeminde var olan tüm meseleleri, arada bir gündemin dışında kalmış olan, yani böyle perdenin gerisindeymiş gibi hissedilen ama vatandaşın dikkatini mutlak surette çekmesine inandığımız tüm konuları Konuşan Türkiye'de konuşmayı sürdürüyoruz. Serbest kürsü eşliğinde sizlerle de pekiştirmeye gayret gösteriyoruz ama siyasi gündem, ekonomik gündem, sosyal gündem, bunların her biri çok çok büyük önem arz ediyor. Evet, ama terörle mücadele ayrıca büyük önem arz ediyor. Hangi noktadayız? Şu ana kadar elde edilen başarının sırrı ne? Detay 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 üzerine kurulu olan bir sistemde yeni bir savaş metodu gelişmişken bizim cephemizde durum ne? İşte bunları öğreneceğiz birazdan. Dün, ondan önceki gün aktardığım üzere bugün özel bir misafirimiz var. Emekli Emniyet Müdürü ve özel harekatçı Yesugay Aksakal birazdan konuğumuz olacak. Kendisiyle sohbet edeceğiz. Türkiye'nin en iyi radyosu BestFM'desiniz. Ufuk Karcı ile Konuşan Türkiye'yi dinlemektesiniz. Kıymetli dinleyiciler, saatlerimiz 9.12'yi gösteriyor ve misafirimiz stüdyomuzda. Emekli Emniyet Müdürü ve özel harekatçı Yesugay Aksakal konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi kendileriyle az önce dile getirmeye çalıştığım gibi kıymetli dinleyenler, terörle mücadeleyi konuşacağız. Çünkü terörle mücadele hiçbir zaman Türkiye'nin gündeminden düşmeyen, kimi zaman başarısızlıkla itham edilse de bazı zamanlar gelir ki çok başarılı olduğumuzu hissettiğimiz yegane alanlardan bir tanesidir. Evet, Türkiye'de ekonomik mesele tartışılıyor, siyasi gündem her zaman tartışılıyor, sistemler değiştiriliyor, yeni sistemler getiriliyor, seçimler için sandıklar kuruluyor ama bunların tamamının yapılabilmesi için bir güvenlik meselesi var. Yani mesela sandığın güvenliği, bu terörle mücadeleden geçiyor. Ya da ekonomik anlamda bir güvenlik meselesi var. İşte bu da emniyetten geçiyor. Hal böyleyken bu konuların da ara ara konuşulması elzem. Yesugay Aksakal'a sorularınız için, ki şu anda geliyor zaten sorularınız, 0544 330 30 30 0544 330 30 30 Best FM'in WhatsApp numarası, buradan yazabiliyorsunuz. Şimdi ilk sorum şu olacak tabii ki, şu daha da doğrusu soru değil de hani hakkı hak sahibine teslim etmek gibi bir durum. Bu Reina saldırganın yakalanması meselesi var. Şimdi bu Reina saldırganın yakalanması meselesi gündeme gelince, yani saldırgan yakalanınca, yakalanmadan önce şöyle bir komplo teorisi vardı herkes tarafından. Bu adam kaçtı, muhtemelen de öldürüldü, biz yine avucumuzu yalayacağız, elimiz boş döneceğiz. Elimizin içinden kaydı gitti. Nerede bu polis, nerede bu emniyet, nerede bu terörle mücadele, nerede bu istihbarat gibi söylemler vardı. Hepimiz bunu söyledik. Tüm medya bunu konuştu. Ama iş öyle olmadı, yakalandı. Ve 14 ya da 16 günün sonunda yakalandı. Bu bir başarı mıdır? Bu başarıyı nasıl sağlamıştır Emniyet Teşkilatı, neler anlatırsınız?
Tabii büyük başarıdır. Çünkü özellikle İstanbul Emniyeti ve diğer terör, istihbarat ve diğer kurumlardaki özel harekattaki çalışan arkadaşlarıma buradan başarılar diliyorum ve başarıların devamını diliyorum. Şimdi şöyle ki öncelikle sızmadı bu çalışmalar hiçbir şekilde yani.
Evet.
En önemlisi bu. Bir sızma yaşanmadı. Tabii sızmanın yaşanmamasından dolayı çok spekülatif haberler çıktı.
Evet.
Bunları biz de görüyorduk. İşte bazıları bize soruyorlardı böyle mi oldu, şöyle mi oldu? Tabii sızmadığı için çok başarılı bir şekilde bu tahkikat yürütüldü, operasyon yürütüldü ve bu şahıs alındı. Burada büyük başarı var, özveri var, çalışma var, soruşturma var, istihbarat var. Sonucunda böyle büyük bir eylemin faili yakalandı.
Şimdi ben burada şunu sormak istiyorum. Şimdi sorgusuyla alakalı basına yansıyan doğrudur ya da yanlıştır bilemiyorum ama bazı bilgiler var. Mesela sürekli işte bu saldırgan sürekli aynı şeyleri söylüyor. Sürekli aynı şeyleri söylediği için bir türlü açılamıyor. Sorgusunda tam olarak istenilen veriler elde edilemiyor gibi sözler dolaşılıyor. Şimdi az önce dile getirdiğiniz bir mesele var. Büyük bir gizlilik içerisinde yürütüldü. Hatta bu gizlilik devam ederken tüm bir emniyet teşkilatına dair de eleştiriler de vardı. Çünkü açığa çıkmaması gerekiyor bu gizliliğin.
Tabii.
Aynı durum mu geçerlidir? Sorguda açma durumu söz konusu değil midir?
Şöyle yani bunu iki türlü yorumlayabiliriz.
Yorumunuz nedir efendim bu konuda?
Evet, bir gizlilik esası var muhakkak, olması da gerekir yani. Çünkü gizlilik olmazsa operasyon düzenli bir şekilde yürümez.
Evet.
Bir de bu profildeki insanların çoğu bir yere kadar bir şeyleri bilirler. Çünkü onları yönlendirenler gerektiği kadar bu suikastçı, tetikçi dediğimiz bu tip insanlar bir yere kadar bu organizasyon şemasındaki oluşumu veyahut da bunun bir takım yapısal şemasındaki kişileri ya da organları bir yere kadar bilebilirler.
Evet.
Fakat tabii ki muhakkak bildikleri çok da şeyler vardır.
Yani bir netice elde edilecektir.
Bunlar tabii kesinlikle edilecek. Çünkü bu nakış böyle iğne dokuma gibi çok ince hassas bir konudur yani bu.
Evet.
Muhakkak elde edilecektir. Çünkü demin dediğim gibi yani bu güzel çalışmalar devam edecek. Bunların sızmaması, hani bir taraftan da spekülatif bir şeylerin çıkması şöyle pozitif yöndendir. Evet, sızma yok. Çalışma düzgün bir şekilde ve özveriyle gidiyor ve sonuca ulaşılacaktır. 14 günde işte 15 güne bakın en kısa bir zamanda bir sürü böyle manipüle, spekülatif şeylerden, haberlerden.
Peki bu noktada bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu bir saldırgan, bu bir terör eylemcisi, bu bir gerçek yani terörist bu adam. Değil mi efendim?
Terörist,
Bu bir terörist.
biyolojik bir robot, savaşçı yani. Biz öyle adlandırıyoruz bunu. Biyolojik bir savaşçı yani, terörist.
Şimdi bu Teröristin alınışıyla alakalı şimdi bizim ülkemizde maalesef şöyle bir gerçek var. İşte emniyet teşkilatı, işte askeri, işte polisi, işte gizli servisi, şuyu buyu bir operasyona imza attığında nerede hata yapmışlardır diye arayan, hani böyle pirinci bu şekilde ayıklamaya çalışan bir kafa yapısı var. Hani insan hakları diyorlar buna, bilmem evrensel bildirge deniliyor buna, işte millet 1215'te yaptı biz hala yapamadık diye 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 kafa şişiren tipler var. Mesela bu adam alınırken işte bazı darbeye dayalı sıkıntılar olduğundan dolayı ve silah kullanılmadığı için emniyet teşkilatını eleştirenler de vardı. Bu konuda var mı bir yorumunuz?
Efendim şimdi şöyle söyleyelim.
Niye dövdüler yani bu adamı?
Şimdi Emniyet Teşkilatı'nın dövme zannetmiyorum. Şimdi şöyle bir şey. Zor kullandılar diyeceğiz burada yani.
Hı hı.
Şimdi bu demokratik ülkeler, biz bunların hepsine gittik.
Hı hı.
Hepsinden eğitim aldık. Yani şimdi bize bunların öğrettiği eğitimleri biz burada mümkün değil kollayamayız. Ya diyorduk bu demokratik ülkelerde böyle bu şekilde. Yani adama dur diyorsunuz eğitimde. Adam elini kaldırsa vurma yetkiniz var yani. Bu kadar sert çözümler yani.
Hı hı.
Şimdi bu demokratik ülkeler bunları uyguluyor kendi ülkelerinde. Örnek vereceğim şimdi size. Bizim ülkemizde bir takım böyle zor kullanma ile ilgili hele hele bu şahsın alınmasındaki bir takım darbe yönelik şeyler yapıldığı zaman dediğiniz gibi şeyler çıkıyor, böyle abuk sabuk sesler çıkıyor yani.
Evet, çok fazla söz çıkıyor böyle.
Ya bunu artık geçelim. Çünkü bakın Fransa'da, Brüksel'de daha doğrusu Fransa'da bomba eylemini planlayan, organize eden denilen şahsı Brüksel'deki evinden aldılar, getirdiler, bir hamle yaptı, küçük bir hamle, çektiler, vurdular.
Evet, evet, evet.
Bunun gibi neler? Amerika'da keza yani bu ülkelerde bunların uç derece örnekleri var. Yani bunlar normal şeylerdir. Polis zor kullanma yetkisini kullanmıştır ve şahsı almıştır. Böyle gerekiyorsa böyle alınmıştır.
Hı hı hı.
Bunun insan hakları, tabii insan hakları muhakkak ki çok önemsediğimiz bir konu ama sonuçta orada bu adam da elini kolunu sallayarak gelmiyor.
Evet, evet, evet.
Yani orada belki başka bir şeyler. Biz bunları eski yaşadığımız durumlarda görüyorduk. Kendini camdan aşağı atmak isteyen oluyordu. Ve o insanı şoktan çıkartmak için bir takım zor kullanma yetkilerimizi kullanıyorduk yani.
Hı hı, hı hı. Ama söylediğiniz gibi mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde sokak ortasında polis adam vurabiliyor, yani rahatlıkla vurabiliyor.
Kesinlikle onunla gözaltına alma prosedürlerini burada uygulasak polis o adam kalmayacak.
Adam kalmayacak o zaman.
Yani o her gün yazacak gazeteler, insan haklarını ihlal ediyorsunuz diye.
Evet. Ya bu insan hakları meselesi, çok özür diliyorum da tırnak içinde, batılı devletlerin uygulamalarına değil de daha çok bizim ülkemizde ve yine bizim kimliğimizi taşıyan vatandaşlar tarafından çok fazla seslendiriliyor. Bir diğer konu da şu: bu saldırganın peşinden gidilirken birçok hücrevi baskını gerçekleştirildi. Sevgili Yesugay Aksakal, bu konuda yorumunuz nedir? Yani o kadar fazla sayı verildi ki 200-300 tane baskından bahsediliyor. Bu da insanda şöyle bir garip bir hal uyandırıyor. Ya o kadar fazla hücrevi mi var bu şehirde? Bu şehirde bu varsa bu ülkede ne kadar hücrevi var? Bu ne anlama geliyor?
Yani şimdi bu dördüncü nesil savaşta bunlara hazırlıklı olmamız lazım bizim. Şu an bir savaş içerisindeyiz.
Bu düşük yoğunluklu bir savaş. Her an bir şey beklenebilir. Ekonomik boyutu var, siyasal, kültürel, sosyal, fiziki, taktikal boyutu var ve vekalet boyutları var. Şimdi bunu beklemek zorundayız, normaldir. Burada tabii sınırlarımızın özellikle boşluğundan doğan sebepten dolayı ve Türkiye'ye karşı bu dördüncü nesil savaşın icrasından dolayı bu kadar evlerin olması, adreslerin olması, daha doğrusu tespit edilen yerlerin olması tabii iyi bir durum değil.
Hı hı.
Ama bunların tespit edilmesi ve bir şekilde de kontrol altına alınması, bu da iyi bir tarafı. Muhakkak ki dediğim gibi bir savaş içerisindeyiz. Dördüncü nesil savaş ve bu savaş vekaletle yapılıyor. Yani örgütlerin almış oldukları örgütler vekaletiyle bu savaş gidiyor. İşte FETÖ'sü, PYD'si, IŞİD'i, neyse diğer işte DHKPC'si. Dolayısıyla bu örgütler bu savaşa vekalet ettiği için bu örgütlere karşı yapılan bu mücadele aslında üçüncü nesil diyoruz biz buna. Bir dönem önceki terör.
Hı hı.
Tabii bu kadar olmasa da buna yakın bazı böyle adresler, kendim de bilirim, bir gecede en az 50 tane adrese baktığımız. Çünkü her şeyi değerlendirmemiz lazım bizim orada en uç noktasına kadar yani.
Her bilgi kritik önem taşıyor çünkü.
Tabii yani muhakkak yani illa 50 tane adresin olması işte bu konu çok büyüdü ya da azaldı şeyinde değil ama bu polisin hassas çalışmasından doğan bir şeydir. Çünkü en ince noktasına kadar dediğim gibi bakmak lazım.
Ha, bu sayı bizi ürkütmeli mi?
Şöyle farkındalık yaratması lazım ürkütmeden çok. Çünkü savaş içerisindeyiz. Yani bu cümlenin başka anlamı yok. Bu savaş şu an dördüncü nesil, yeni nesil bir savaş. Bu terör örgütlerinin kullanıldığı bir savaş.
Evet.
Halkta kaos, infial yaratıcı ve ondan sonra amaca varmak için yapılan bir takım faaliyetler bunlar yani. Şimdi ürkütmeden çok farkındalık yaratması lazım yani.
Şimdi dördüncü nesil savaş dediniz siz buna.
Evet.
Bu hibrit savaşları diye adlandırılan savaş sistemi oluyor anladığım kadarıyla.
Hibrit savaş, doğru. Savaş işte.
Bunu biraz açabilir miyiz? Ne demektir bu hibrit savaşları? Yani terörle mücadele sadece terörle mi yürütülür? Bunu mu anlamalıyız burada?
Yani şimdi terörle mücadele terörle yürütülür diye bir tez vardır aslında da tabii bunu hemen ilk böyle teröristler gibi olma anlamında değil yani.
Hı hı.
Şöyle ki ya bu hibrit savaşı kısaca işte 80'li yıllarda yapılmış bir savaş modeli. Artık kendi ordular, kendi askerler de 3. nesil, 2. nesil savaş gibi saflar oluşturup da işte ülkede saldırma ya da savaş çıkartma değil. Tamamıyla masa başında yapılan bir planlamalarla bir ülkeye ekonomik, siyasal, kültürel, sosyal, siber ve taktikal boyutta, operasyonel boyutta işte vekaletlerle kaos yaratıcı, kargaşa yaratıcı ve arkasından da o ülkeyi kendi iç dinamiklerinden, yani örnek Suriye, Libya gibi örnekler çökertici bir sistem. Bu savaşında da bu. Örneklerini de gördük biz zaten. İşte Libya'sında, işte Suriye'sinde, işte Irak'ta keza bir kısmı uygulandı.
Hı hı.
Çünkü girdi Amerika, ordu bir anda yok oldu yani.
Sistem bu. Hibrit savaşı modeli kısacası yani, çok basitçe anlatılmak gerekirse, çok teknik tabirlere girmeden yani. Bu savaşın yaratmaya çalıştığı sonuçlar da o ülkedeki yaratılan kaosun, kargaşanın kendi siyasetine, kendi siyasi iktidarlarına ya da istenmeyen siyasi iktidarlarına karşı bir takım ülkedeki değişikliği sağlamak, o ülkenin kendi emellerine, işte o üst aklın kendi emellerine bir takım çözücü modellerle ya da kişilerle bir şeyler yapmak ya da o ülkenin tamamıyla işte bertaraf edilip işte Libya'daki gibi, Suriye'deki gibi artık sonucu neyse görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Aşağı yukarı aynı sonuç ülkemizde de. Bu da böyle bir sistem yani.
O zaman ülkeler artık yetiştirdiği, biriktirdiği ya da işte desteklediği terör örgütleriyle yarış halindeler, savaşıyorlar rakip ülkelere karşı.
Tabi bakıyorsunuz kronolojik şeye, bir PKK denilen örgüt işte bombalar patladı. Arkasından bir işte yok DAEŞ'te, şimdi işte DAEŞ KPC'ydi. Sanki böyle bir kurgu var burada aslında baktığınızda. Yani örgütler arasında sanki bir çekişme gibi gözüküyor ama hani ben de eylem yaptım, o da yaptı gibi ama burada bir yönetim var, bir kurgu var.
Hı hı.
Bakın biz ta başından beri söylüyoruz. Reina'daki konu kendi başına girdi çıktı diye bunun bir arka çalışması, bir arka mutfağı var diyelim yani.
Reina'daki iç güvenlik kamera sistemine dair görüntüler var mı?
Muhakkak ki vardır. Tabii onlar açıklanmıyordu.
Açıklanmıyordur.
Şimdi bir takım şeyler artık orada çok iyi görüntüler yok artık. Yani görüntü olsa ne olacak? Sonuçta canımız yandı.
Yani bunu şu açıdan söyledim ben. Hani bu saldırganın tek olmadığı, hatta bazı şahitlerin ifadesinde işte iki kadın bir erkekti, yok iki erkek bir kadındı, daha farklıydı, geldi işte yakın mesafeden de sıktı gibi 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 birçok beyanatlar da vardı.
Vardı tabii. Çok sayıda kamera var. Efendim onlar biraz spekülatif haberler. Yani çok farklı şeyler. Hatta bir konu olmuştu. Bir gazetemizin bir tanesinde işte içeride başka iki üç kişinin olduğu falan bir kadının ifadesinden işte arkadaşlarım hatta araştırıyorlar, kadın tekrar çağırıyorlar.
Evet.
Öyle olduğunu düşündüm falan dedi ve ifadenin doğru olmadığını tekrar söyledi ama o haber yapılmış oldu sonuçta. Bundan çıkan tabii okuyor binlerce kişi, binlerce akıl, binlerce algı. Bu algı yönetimi işte dediğimiz konu. Buradan çıkan algı büyüyor büyüyor bir yerlere geliyor işte. Yani ama net olanı, doğru olanı orada tek kişinin olduğu.
Tek kişinin olduğu şeklinde.
Tek kişinin girdi, evet.
Peki devam edelim biz sohbetimize. Şimdi bu hücre evleri baskınlarıyla alakalı rakamların bizi ürkütmemesi gerektiğini ama bir farkındalığın mutlaka ama mutlaka altını çizmesi gerektiğini söylediniz.
Tabii.
Çünkü bu dördüncü nesil diye adlandırılan ya da hibrit diye söylenen savaşın içerisindeyiz biz.
Doğrudur.
Bunu kabul etmek durumundayız. Şimdi ordu bir yandan Elbap'ta Fırat Kalkanı Harekatı devam ediyor.
Doğru. Düşük yoğunluklu bir savaş.
Hı hı.
Hem düzenli yani hem Asimetrik savaş hem de düzenli sistemde yürütülen bir savaş.
Şimdi bu asimetrik savaşın bir de iç versiyonu var. Yani bölgede terörle mücadelenin yapıldığı bölgede bu hendek siyasetinin falan vesairelerin bir ara ayyuka çıktığı bölgede de mücadele devam ediyor ama gündemde değil. Orada mücadele var mı hala?
Az da olsa tabii yani mücadele var. Burada Hendek Savaşı bitti de hadi geri dönelim diye bir şey yok. Orada tabii kontrol altında tutuluyor bölgeler.
Hı hı.
Orada tabii sadece özel harekatçı arkadaşlarım değil, bütün tüm polis teşkilatı, asker teşkilatımızın, jandarmamızın orada konuşlanıp o kuvvetli bir şekilde oralardaki hakimiyeti sağlaması söz konusu tabii.
Hı hı. Şimdi bu noktada ben şunu da sormak istiyorum. Şimdi Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Numan Kurtulmuş'un bir açıklaması oldu. Dedi ki referandumda evetin çıkması halinde, yani sistemin değiştirilmesi halinde Türkiye'ye saldıran terör örgütleri bir anda duracaklar dedi. Yani durma noktasına gelecekler. Tabiri yerindeyse buna yakın bir ibare kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun anında bir cevabı oldu. Ve dedi ki şayet bu durum geçerliyse, bu böyleyse bu bir itiraftır dedi. Şu anki terörün müsebbibi mevcut hükümettir. Bu siyasi bir tartışma. Bu işin boyutu farklı.
Doğru.
Ama siz işte hem aktif döneminizde bu işin içerisinde yer aldınız. Ciddi anlamda bu operasyonlara imza attınız vesaire. Tam da bu noktada sormak istiyorum. Yani terör örgütünün bir anlamda da organik yapısını biliyorsunuz.
Doğru.
Gerçekten de hükümet sözcüsünün söylediği gibi şayet bu referandumdan evet çıkarsa terör duracak mıdır?
Ben ümit ediyorum çünkü bu mücadelenin yani daha doğrusu ulusal güvenliğimize ilgili bu mücadelenin, terörle mücadelenin yapılmasında daha hızlı, çabuk ve süratli bir şekilde kararlar alıp kanunlar düzenleyip ve mücadele modellerinin güncelleşmesi ve yenileşmesi gerekirse eklenmesi gibi durumların süratli bir şekilde yapılması bana göre bu şekilde olacak.
Hı hı.
Çünkü biz yurt dışında baktığımızda, gittiğimizde eğitimlerimizde orada öğreniyoruz ve görüyoruz ki sıkıntı ve sorun neyse hemen organizma, yani devlet organizması ona göre hemen bir model belirliyor kendisine, kanuni şeylerini.
Hı hı. Yani siz şunu söylüyorsunuz: anlık müdahale önemli. Mevcut yapıda anlık müdahale gecikiyor.
Tabii yani bu asimetrik savaş, yani şimdi bu üst aklın sizin düşmanınızın sizin için yapmış olduğu bu eylemler, operasyonlarda sizin adınıza size karşı yapmış olduğu operasyonlarda buna bir karşılık verebilmek için şu an çok hantal bir yapıyla buna biz mücadele ediyoruz. Bu bir gerçek yani.
Yani mevcut yapı hantal mı diyorsunuz?
Hantal bir yapı çok. Çünkü biz bunu gördük. Daha önce de görüyorduk.
Mesela ne oluyor bu hantal yapı içerisinde? Bir yerde bir müdahale olacağı zaman ne olabiliyor?
Ya şimdi terörle mücadele kanunu değişmesi lazım. Daha düzenlenmesi lazım, güncellenmesi lazım. Yani bizim sorunlarımıza, bizim sıkıntılarımızı çözücü bir şekilde bir kanunlaşması lazım.
Eksik olan tarafı nedir?
Çok eksik olan tarafı var. Polisin silah kullanma yetkisinden tutun yakalamaydı, gözaltı süreleriydi, işte bir sürü bir sürü böyle hukuki bir takım şeyler var. Yani terörle mücadele yaparken bunu bir genel anlamda düşünmek lazım.
Evet.
Tek tek madde madde buraya sayarsak 20-30 tane madde koymamız lazım yani.
Hı hı.
Çünkü bizim mücadele edenlerin de mücadeleyi nasıl yapacağımız ve nelere ihtiyacımız olduğunu süratli bir şekilde çözülmesi lazım. Hem lojistik hem silah, ekipman ya da diğer hukuki kanunu mücadeleyi devam ettirici konuların güncellenmesi lazım. Bu sistemde inşallah ümit ediyorum bunlar da olacak. Çünkü en son örneği olarak Hendek Savaşı'nda biz bunu gördük. Oraya gittik, tabi oradaki bir senaryo savaştı aslında. O senaryo savaşta arkadaşlarımızın bir takım eksiklikleri, bir takım korkuları oldu orada. Hukuki olarak korkuları. Tabi bunları ortadan kaldırmamız lazım. Yani silah kullanma yetkisini örneğini anlatalım. İşte Beşiktaş'taki o bombacının üstüne arkadaşlarımız kahramanca gidip yakalamaya çalıştılar. Şimdi bunu dünyanın hiçbir yerinde böyle göremezsiniz.
Hı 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 hı.
Çünkü bu bazı yetkilerin olmamasından doğan refleks halinde çıkmış bir uygulama arkadaşlarda. Çünkü işte biz atış eğitimlerinde arkadaşlarımız anlatıyor. Hani genç arkadaşlarımız, ya abi siz bize bunu öğretiyorsunuz ama hani bu silahı kullanma yetkimizin hani ne kadar olduğunu biz abilerimizden duyuyoruz, görüyoruz diye böyle bir takım şeyler de insanların algısına yetişiyor. Bunların olmaması lazım.
Yani uygulamada kanuni engel mi ortaya çıkıyor?
Kanun engeller tabii oluyor çünkü bu, bakın biz 2000'den itibaren Türkiye'de çok büyük, 2015'e kadar büyük terör olayları yaşamadık.
Evet.
Sadece PKK örgütünün işte şehre sızmaları, Urkaçlarından başka yani. Şimdi bunu yaratmış olduğu bu FETÖ örgütünün de aslında yani biraz da bunun etkisi var. Ondan önceki 2000'den önceki terörle mücadelemiz daha bir etkin haldeydi ve daha kadrolar güvenli bir şekilde, daha güvenli bir şekilde bunu yapıyordu. Yani ben hep şunu örnek veriyorum. Biz çıktığımız zaman operasyona biliyorduk ki ya burada bir şey hani başımıza gelse her türlü arkamızda müdürümüz var, işte valimiz var, bakanımız var. Gerçi şu an biraz o haddeye geldi. İçişleri Bakanımız çok güzel moral motivasyon çalışmaları yapıyor. Yani ben uzun zamandır ilk defa gördüm böyle bir çalışan bakanı.
Hı hı.
Hani bu tür şeylerin olması tabii ki bu mücadelede en çok önemlisi moral motivasyon desteği. Bilgi, tecrübe, her şey var ama sizin arkanızı güvenebileceğiniz devletinizin ve bu devletinizin kurumlarındaki büyüklerinizin olduğunu hissettiğinizde daha bir ciddi mücadele yapıyor, daha bir şeyle mücadele yapıyorsunuz şekle.
O zaman bizim bu uzun yıllardır süregelen terörle mücadelemizde ciddi anlamda mücadeleyi gerçekleştirenle siyasi elit arasında bir güvensizlik problemi, bir güven problemi olduğunu ben buradan anlıyorum.
Ya öyle çok güven problemi demeyelim de yani bir takım çıkartılmış olan hukuki kanunlardan da özellikle terörle mücadele kanunu ya da ceza kanunları, yani mesela şöyle bir örnek vereyim ben size.
Engelleyiciydi.
Eskiden terörle mücadele ya da polis teşkilatında herhangi bir konu olduğu zaman işte karşı bir dava açıldığı zaman bu rücu ederdi. Fakat bu devlet bununla ilgilenirdi her türlü şekilde, yani tazminat olsun ya da başka bir şekilde.
Hı hı.
Fakat şimdi kişiye rücu ediyor bu. Tabii dolayısıyla bu kişiye rücu ettiği için insanlar çekiniyorlar, görev yapan insanlar.
Hı hı. Anlıyorum.
Çünkü bunu suistimal eden insanlar çok. Karşınızdaki çünkü polisle mücadele eden bir suç örgütleri ya da devletin karşısında olan düşmanlar.
Evet, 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 evet.
Suistimaller çok olduğu için sonuçta arkadaşlarımız çekiniyor gibi.
Peki şimdi çok fazla yorum var, soru var size yönelik. Mesela bir dinleyicimiz demiş ki başka ülkeler askerin özel kuvvetlerini göklere çıkarıyor. Bizde ise tam tersi. Buna ne zaman bir dur denilecek? Bunu da filmlerle yapmamız doğru olmaz mı demiş. Mesela filmlerde özel harekatın hem gücü hem kuvveti, sadece özel harekat değil özel kuvvetlerin ayrıca yani tüm birimlerin kahramanlık hikayeleri anlatılsa doğru olmaz mı demiş bir vatandaş.
Evet. Şöyle bir şey var, onu kısaca söylemek istiyorum. Şimdi bize paramıza diyoruz, kahraman ordumuzun deniz, hava, kara bütün hepsinin filmleri yapıldı, özel harp filmi yapıldı. Biz özel harekat olarak dedik ya bir de biz filmimizi yapabilir miyiz? Sağ olsun iki tane yapımcı arkadaşımız çok etkilendi ve burada da özellikle ben bu Hendek Savaşı'nda geçen bir çok güzel bir hikaye var, hatta hikayeler var. Onları şimdi senaryolaştırıyoruz.
Hı hı.
İnşallah olursa böyle bir şey yapacağız biz de.
Peki şimdi Yesugay Aksakal, size daha çok bu özel harekat sınavıyla alakalı sorular geldi. Pek de vaktimiz kalmadı. Çok da kısa olsa bu sorulara binaen bir cevap rica ediyorum. Çok fazla soru var bununla alakalı.
Buyurun.
Bu 19. dönemle alakalı sorular var.
Evet.
İşte 19. dönem mülakatları Ankara'da mı olacak, başka bir ilde mi? Fiziki sınavını kaç kişi geçti diye soranlar var. İşte bu parkur süresinin uzatılma ihtimali var mı diye soranlar var. Var mıdır topluca bir cevabınız bu 19. dönemle alakalı?
Şöyle tabii arkadaşlarımız sağ olsunlar, hani bizleri yakın görüyorlar kendilerine ve bir dernek olarak kolay ulaşılabilen bir kurumuz. Bunları esas kurum kendisi cevaplayacak. Biz şimdi ne dersek doğru olmaz. Çünkü kurum bu sabah bir toplantı yapar, bir karar alır. Onu biz bilemeyiz ya da yarın sabah. Ama bu mülakatları Yüksek ihtimalle yine kendi illerinde ya da farklı illerde yapma durumu olabilir. Gayri Ankara'da 40 bin kişinin bu ilk spor mülakatını geçtiği söyleniyor.
Ankara'nın dışında.
Öyle duyduk arkadaşlarımızdan. Ve kesinlikle bu saniye uzaması var. 50 saniye, 1 saniye, 2 saniye. Çünkü bunun da uzama ihtimali yok. Bunlar ama tabii bizim kendi istişarelerimizden çıkan şeyler.
Kesin değil.
Bu kesin değil. Bunun sonucunda da eşittir. En güzeli kurumun internet sitesinden takip etmeleri. Çünkü çok spekülatif şeyler oluyor. 10 bin kişi alınacak fakat buna 285 bin vatan evladımız, kahraman adayımız başvuruyor. Çok büyük bir yoğunluk var. Onun için de esas haber alınacak olan yer resmi kurumun kendi internet sitesidir.
Resmi kurum.
Biz burada yüksek tahminlerimizi konuşabiliriz sadece.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Kıymetli dinleyiciler, Emekli Emniyet Müdürü ve Özel Harekatçı Yesugay Aksakal konuğumuzdu. Kendisiyle terörle mücadelede Türkiye'nin şu dönemde yaşamış oldukları, yaşayabilecek olduklarının yanı sıra ayrıca bu işte özel harekat sınavıyla alakalı da sorular vardı. Epeyce bir soru vardı. Onların cevabını şöyle topluca bir dinlemiş olduk.